Bu hikayeyi lütfen sadece on sekiz yaşından büyükler izlesin. Bir kurban bayramında koyun kesecektik ve her çocuğun yaptığı gibi benim kardeşim koyunumuzla çok büyük bir bağ kurdu. Ya bildiğin köpek gibi sürekli başını okşuyor, konuşuyor, sohbet ediyor, oyuncak yerine koydu. Neyse kurban vakti geldi, biz hayvanı kestik. Tabii kardeşime de göstermedik kötü etkilenmesinden korktuğumuz için. Akşamına da oturduk hep beraber kavurma yiyoruz. Kardeşim bir yandan eti yerken şey dedi, abi bizim koyun vardı, o ne oldu, bütün gün göremedim. E şimdi ben de bilinçli bir abi olduğum için ona bu durumu yavaş yavaş anlatmam gerekiyordu. Travma yaşamasın, bilinçaltına kötü etki etmesin diye. Lan oğlum önünde işte hayvan, yediğini sen ne zannediyorsun? Koyunu kestik, akşam yiyoruz. Kardeşim böyle yap. E iyi bari rahmetlinin eti de bayağı lezzetliymiş deyip yemeğe devam etti. Oğlum sen nasıl bir çocuksun lan? Oğlum çocuk dediğin ağlar, üzülür. Ya biz seni kanla mı besledik? Karanlık odalarda kırbaçlayarak mı büyüttük? Ne yaptık? Pitbull'la mı dövüştürdük? Bu nasıl insanlıktan uzak bir çocukluk ya? Lan hiç mi üzülmez bir çocuk lan? Koyuna ekmek bana bana yedi o akşam ya. Puh.